Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efecan. Evet, bugün sizlerle birlikte ilk mukbang videomu yapacağım. Arkadaşlar, e, bilin ben İstanbul'da oturuyorum ve İstanbul Kartal'da giderken BİM'e uğradım ve BİM'in e, sıcak günlük taze fırın, BİM'de küçük bir mini bir fırın var ve e, o fırından e, böyle mufi aldım arkadaşlar. Mufi diye bir şey çıkmış. Böyle tatlı kese kağıdına koyarak şey yapıyorsunuz. İlk deneme şeyimiz olacak. Böyle küçük kek mufi diyorlarmış buna. Böyle değişik kokuyor. BİM'den aldım. dokuz lira. Bence uygun bir fiyat. Denemenizi. Ben de ilk defa deneyeceğim. Yani BİM'den BİM'i e, normalde benim yaşadığım yer Esentepe. E, Esentepe bizim buradaki BİM'lerde normalde satılmıyor. Böyle büyük BİM'lerde BİM fırını var. Neyse, çok uzatmadan lafı muffinimi tatmak istiyorum. Ve bayağı da büyük bir şeye benziyor. Hmm, bakalım. Arkadaşlar çok değişik bir tadı var. Normalde bu sıcakmış. Ee, hatta orada ıspanaklı börek, büyük kurabiyeler vardı. Onlar yedi liraydı, bu dokuz lira. Yani eğer sizin evinizde orada da büyük fırınlar varsa, ay büyük fırın demişim, büyük BİM'ler varsa oradan alabilirsiniz, satılıyor.
Kartal'da.
Ee, ben bu muffin'e e, on üzerinden dokuz buçuk veriyorum arkadaşlar.
Böyle kare kodu okutabiliyormuşuz. Hmm, ve ben artık hep alırım oradan çünkü BİM'in böyle bir şey yapması çok güzel olmuş. Ve böyle kocaman bir kek, böyle bir paketi. Ben zaten uzun zamandır mufi yemek istiyordum arkadaşlar.
Çekme. O tarafa kaldır onu.
Küçük BİM'lerde e, fırın olmamasının sebebi küçük yani.
Aa, anneannenin kolyesini.
Yani benim gittiğim BİM büyüktü.
Onu anneannene ver. Kim verdi bunu? O karı verdi daha kendini. Kendi mi geldi? Duru'yu aldı ya. Almış alsın
Hani e,
Alsın alsın. Bunlara basın ben de istemiyorum. Tabii gelene kadar.
böyle devasa bir mufiye dokuz lira çok ucuz bir fiyat bence.
Şimdi Ne diyeyim ya? Hiçbir bok yok ki günlük.
Bir dahaki videomuz böyle büyük bir kurabiye yiyeceğiz arkadaşlar.
Bir gazoz bile yok.
BİM'den alacağım yine. Fiyatını da zaten bu videonun e, açıklamasına koyarım. <laughs> yirmi beş Kasım'a kadar e, ay bugün yeni video atarım yani bununla birlikte.
Limon olsaydı. Limon var ya. Çekmecede iki tane buzdolabı.
Ben de zaten şu H E S kodunu okutarak tariflerine bakacağım.
Şey Ece. Burada bir şey vardı, iğne vardı. Şuraya vuracaktım.
Çok güzel bu arada.
Belanı versin be. O bandı da yok ki ben bunu bantlayayım. Ece sen beni niye duymuyorsun?
Şöyle paketi var.
Bu ne yapıyor ya?
Koyalım bunu paketine.
Yok ya. Anladım.
Hayır anne atma atma. H E S kodunu okuyacağım. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye.